Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda 3. temanın son bölümü ölçme ve değerlendirme sorularını birlikte çözerek 3. temamızı bitirelim. Sayfa 100'deyiz arkadaşlar. Dönüşmek isimli bir şiirimiz var. Öncelikle bu şiiri birlikte okuyalım. Dönüşmek, iyilik et herkese, paylaşmayı bil. İşte gör o zaman yürek sevgiye dönüşür. Kavganın sonu karanlık, kötülük dikenli bir yol. Barış içinde yaşarsan dostluk kardeşliğe dönüşür. Kitaba eğil, bilime sarıl, kurut cahilliğin kökünü. Okuyup düşündükçe gece gündüze dönüşür. Sen çalış durmadan didin, yitirme umudunu. Unutma ki sabırla koruk helvaya dönüşür. Güner Demiray arkadaşlar. İlk 4 soruyu şiire göre cevaplandıralım. Şiire göre yürek ne zaman sevgiye dönüşür arkadaşlar? Şiire göre herkes birbirine iyilik yaparsa yürek sevgiye dönüşür arkadaşlar. İkinci soru. Şiire göre kavganın sonu ne olur arkadaşlar? Kavgalar iyi bir şey olmadığı için arkadaşlar kavganın sonu her zaman karanlıktır. Üçüncü soru. Şiire göre cahilliğin kökü nasıl kurutulabilir? Kitaba eğilip bilime sarılarak cahilliğin kökü kurutulabilir. Sayfa 101'e geçtik. Buradaki şiirin konusu ve ana duygusunu soruyor. Şiirin konusu sabırlı davranmanın, iyilik yapmanın öneminden bahsedilmektedir. Ana duygusunda ise sevgi ve iyilik yapmanın önemidir. Beşinci soru, verilmiş kelimelerden yeni kelimeler türeterek aşağıya yazalım. Göz kelimesinden arkadaşlar kökümüzden gözlük, gözcü. Bil kelimesinden bilgi, bilgiç, bilim. Gör kelimesinden görgü, görücü. Yaz kelimesinden yazı, yazlık, yazıcı. Oku kelimesinden okul, okur. Sev kelimesinden sevgi, sevgili. Altıncı soru. Aşağıdaki tabloda aldığı ekle yeni bir anlam kazanan kelimelerin önündeki kutucuklara işaret koyunuz. Yani evet, burada aldığı ekle yeni bir anlam kazananlara bakalım. Benden, bencil. Evden eve, burada yok arkadaşlar. Buna işaret koymuyoruz. İçmekten içecek olur. Süzmekten süzgeç olur. Çizmekten çizelge. Gelmekten gelenek.
İyiden iyiler burada da olmaz arkadaşlar. Taştan taşlık olur. El zaten kök halinde. Genç genci burada da olmaz. Kapı kapısı olmaz. Vatandan vatandaş olur. 7. soru. Aşağıdaki verilen kelimeler yapım ekleri getirerek yeni kelimeler elde edelim. Daha sonra bunları cümle içinde kullanalım. Evet, sıcak, sıcaklık. Hava sıcaklığı artıyor. Ev, evli veya evlilik. Bugün evlilik teklifini kabul ettim. Tuz, tuzlu. Çorba çok tuzlu olmuş. Sev, sevgi. Bize sevgi gerek. Yaş, yaşlı. Yaşlı adam yavaşça yerinden kalktı. İp, kıyafetim iplikleri koptu. İpten iplik. Kapı, kapıcı. Kapıcı dairesinde yangın çıktı. Su, susuz. Bugün çok susuz kaldım. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili deyimleri inceleyiniz. Cümleden hareketle deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Biraz daha sabredersen her şeyi rayına oturtacak. Rayına oturmak arkadaşlar, bir işi yoluna yöntemine koymak, düzgün işler duruma getirmek. Paçaları sıvayıp işe koyuldular. Paçaları sıvamak, bir işi yapmaya güçlü bir biçimde istekle hazırlanmak. 3. Topu ters köşeye atarak beni gafil avladı. Gafil avlamak, umulmadık, beklenmedik bir zamanda yakalamak, zor duruma düşürmek. 4. Derdini anlatmaya çalışmaktan dilinde tüy bitti. Dilinde tüy bitmek, tekrar tekrar söylemekten usanmak, bıkmak. 5. Sınav sonucunu öğrenince ağzı kulaklarına vardı. Yani çok sevindi. 6. Babasının geleceği saati iple çekiyordu. İple çekmek, sabırsızlıkla beklemek. 9'daki boşlukları dolduralım. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için yay ayraç kullanılır. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başında ve sonunda kısa çizgi kullanılır. Tiyatro eserlerinde konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için yay araç kullanılır. Alıntılarda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konulan 3 nokta yay araç için alınabilir. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kısa çizgi kullanılır. 10. soru. Aşağıdaki söz öbeklerinden deyim olanları işaretleyelim. Düğün bayram etmek, inceleyip sık dokumak, dil dökmek, kulak misafiri olmak. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.